Arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bu dersimizde yine Node.js eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde First Express App adında bir uygulama oluşturmuştuk ve bu uygulamayı şu şekilde run edebiliyorduk. Hemen ben buradan node app.js dediğimde port numarası 3000 olan bir browser'a gidelim. Şu şekilde Merhaba Express örneği de hemen şunu da Sublime ile açayım. Biz genelde burada HTTP requestlere, yani get requestlerine bizim cevabımız bir res.send metoduyla normal bir text'ti. Yani biz burada gelip şuradan view page source dediğimizde burada herhangi bir HTML elementi göremiyorduk. Fakat genelde bizim karşılaştığımız senaryonun hepsi tabii ki bir HTML file göndermek oluyor. Fakat Node.js'te arkadaşlar, biz HTML uzantılı bir file göndermek yerine EJS uzantılı bir file ile bunu hallediyoruz. EJS aslında Embedded JavaScript anlamına geliyor. Bunu yapmamızın temel sebebi biz parametreleri bu şekilde EJS file'larla okuyabileceğiz ileriki zamanlarda. Yani bir URL'deki bir parametreyi EJS sayesinde bağlantılı olarak okuyabileceğiz. İlerleyen zamanlarda tabii ki bunu biz örnekler yaptıkça, uygulama geliştirdikçe daha iyi anlayacaksınız. Fakat şu anda bizim yapmamız gereken şey aslında burada bir HTML file'ını okuyabilecek bir cevap yollamak. İlk olarak şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Biz res.send dediğimizde buraya mesela bir HTML elementi olan h1'i gönderirsek eğer, bu da bizim aslında bir nevi, şuraya geleyim, F5'e basayım ve işte URL'imde teste gideyim. Tabi bir değişiklik yaptığımızda şeyimizi, server'ımızı tekrar yeniden başlatmamız gerekiyor. Buna hemen yeniden başlatayım. Gördüğünüz gibi yenilediğimde H1 elementi burada işe yaramış şekilde gözüküyor. Dolayısıyla inspect dediğimde de burada gördüğünüz gibi direkt olarak bir body oluşuyor ve içerisinde bir HTML H1 tag'i var. Bu şekilde bir çözüm bulunabilir. Fakat şöyle bir düşündüğümüzde genelde bu HTML uzantılı bizim file'larımız çok uzun file'lar oldukları için, yani burada biz aslında işin mantığını App.js'te biz işin mantığını tutmaya çalışıyoruz. Genelde HTTP request'lerini handle etmeye, yani onlarla ilgilenmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla uzun uzun HTML file'larının cevaplarını burada vermeye kalkarsak çok büyük bir karmaşa olacak ve inanın bana App.js'i en sade şekilde tutmak bu işin en iyi yöntemi olarak anılıyor. O yüzden biz de bu şekilde aslında profesyonellerin izlediği yolu takip edeceğiz ve buradaki hemen şu tagleri ben kaldırıyorum. Çünkü bu şekilde bir çözüm getirmek sadece geçici bir yol olarak görülebilir. Yani HTML file gerçekten çok kısaysa, o anda bizim şu anki cevabımıza uygun file gerçekten çok kısaysa böyle bir şey yapılabilir. Fakat uzun uzun bir HTML file burada yazmak çok mantıksız olur. O yüzden ben EJS hakkında size örnek vermek istiyorum. EJS arkadaşlar, dediğim gibi Embedded JavaScript, yani gömülü JavaScript anlamına geliyor. Dolayısıyla biz burada mesela şurada send demek yerine şurada ben home nokta mesela EJS diyeyim. Yani ana sayfaya genelde home denildiği için ben de öyle dedim. Ve biz bunu home.ejs dediğimizde bu arkadaşlar default olarak Node.js bir views directory olduğunu ve bunun içerisinde bir home.ejs olduğunu varsayıyor. Dolayısıyla ben burada hemen server'ımı durduruyorum ve buradan bir tane directory oluşturacağım ve buna views diyeceğim. Daha sonrasında views'in içerisine buradan da şu şekilde oluşturabiliriz. Views deyip tab yapıp home.ejs diye bir file oluşturacağım. Ve bu file'ın içerisine şu anda gidip mesela sabah deyip views home.ejs şu şekilde açıp bir tane h1 tag'i koyup bu bir EJS denemesidir deyip kapatıyorum. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey bizim EJS'i package olarak buna eklememiz gerekeceğidir. Bunu hemen npm'den yapacağız. Npm'in kullanımını biliyorduk. O yüzden ben buradan hemen npm install ejs --save deyip enter'a bastığımda package'im eklendi. Daha sonrasında artık ben burada kaydı yapıp node.app.js diyebilirim ve şu anda bir yenileme yaptığımda tabii ki bu eski haline dönecek çünkü h1 tagini kaldırmıştık. Fakat home'a gider isek burada mesela home EJS şeklinde bir yazı geliyor. Çünkü biz şu anda res.send metodunu kullanıyoruz. Bizim burada EJS file'ını aslında render etmemiz gerekiyor. O yüzden bu metodu, send metodunu render'a çeviriyoruz. Render dedikten sonra yine gidelim ve hemen server'ımızı yeniden başlatalım. Şu anda buraya gelip F5'e basar isem oradaki home.ejs file'ın içerisindeki HTML bize direkt olarak bu şekilde geliyor. Dolayısıyla buna bu şekilde bir çözüm bulabiliyoruz. İleriki derslerimizde bunu daha detaylı şekilde göreceğiz. Çünkü aslında bu yavaş yavaş işin mantığına giriyor. Ve yavaş yavaş biz URL'den parametre okuyup bu EJS Embedded JavaScript file'ını nasıl gönderiyoruz onu yapacağız. Çünkü biz ilerleyen zamanlarda dinamik bir web sitesi yapmaya başladığımızda bu parametreleri URL'lerden alıp ya da işte herhangi bir post metoduyla gelen parametreleri Bir Java database'e gömüp daha sonrasında database'den alıp bu şekilde EJS file'larımızda render etmemiz gerekecek. O yüzden bu kısımlar gerçekten önemli. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.